Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. T Y T genel denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz. T Y T tarih branş denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler için beş tane güzel sorum var. Farklı kaynaklardan alındı. Bakalım durumlar nasıl? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Canımın cananları. Ee, ne diyecektim? Soruya geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü paylaşımlar sık sık gelecek. Tamam. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Diyor ki buna göre durumlarından hangileri bu yargıyı kanıtlamak için kullanılamaz? Şimdi Orta Asya Türk devletlerinden biri olan Uygurlar dokuzuncu yüzyılda yıkılmış olmalarına rağmen kültürel alanda oluşturdukları birikimleriyle kendilerinden sonra kurulan devletleri etkilemişlerdir. Uygurlar çoğu devleti etkiledi sevgili arkadaşlarım. Özellikle yapmış olduğu yatırımlarla. Hangi alanda? Kültürel alanda değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda Karahanlıların resmi yazışmalarda Uygur alfabelerini kullanmaları. Sadece Uygur alfabesi mi? Hayır. Karahanlılar ikili teşkilatı da uyguladı. Karahanlılar Uygurların etkisinde kalan Türk İslam Devleti'dir. Aldık mı? Aldık. Doğrudur. Moğolların devlet bürokrasisinde daha çok Uygur Türklerini görevlendirmeleri. Moğollar en çok Uygurların etkisi altında kalmışlardır sevgili arkadaşlarım. Tamam. Bunu da aldık. Uygurların din değiştiren ilk Türk topluluğu olmalarıyla alakalı bir durumdan bahsedemiyoruz değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Uygurlar Maniheizm dinini benimsemişti. Yani e, gelecek kendi, kendisinden sonra gelecek devletlere herhangi bir etkisi olmamıştır. Bunu ne yapıyoruz? Ne diyoruz ki zaten cevabımıza da ulaştık. Kullanılamaz dediğine göre cevabımız C şıkkıdır. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Yani kendisinden sonra birçok devleti etkilemiştir Uygurlar. Gelelim diğer sorumuza. Alaaddin Keykubat, Türkiye Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Diyor ki buna göre Alaaddin Keykubat'ın politikasına aykırı durum aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye Selçuklu hükümdarı birinci Alaaddin Keykubat, Anadolu'ya yönelik beliren Moğol tehdidi karşısında Abbasi Halifesi ve diğer Türk İslam devletleri ile ittifak kurmuştur. Ancak yine kendi döneminde bu ittifak, bu ittifaklara aykırı bir durum yaşanmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunun üzerinde çokça durduk değil mi? Alaaddin Keykubat, şimdi A şıkkına baktığımızda Harzemşahlar ile yassı çemen. Bırakalım mı? Bırakalım. Birazdan detaylı açıklamayı yapacağım. Yabancı tüccarlardan düşük gümrük vergisi alması. Amaç neydi? Ticareti canlandırmak. Aykırılık yok. Malatya ve Sivas kalelerini tahkim etmesi. Herhangi bir aykırılık yok. Tamamdır. Sudak seferi sonucu Kırım'ı ele geçirmesi. Deniz aşırı seferler içinde. Aykırılık yok. Alanya'yı fethetmesi. Herhangi bir aykırılık yok. Ancak sevgili arkadaşlarım, bin iki yüz otuz yılında Harzemşahlar ile Yassı Çemen Savaşı yapıldı. Türkiye Selçuklu Devleti bu savaşı kazandı. Ancak ne oldu biliyor musunuz? Harzemşahlar yıkıldıktan sonra Moğollara geçit açıldı. O yüzden aykırı bir durumdur. Anlaştık mı? Yani Yassı Çemen Savaşı Türkiye Selçuklu Devleti'nin sonunu getirdi diyebiliriz. Harzemşahlara son verilmeyecekti. Cevabımız açık. Alaaddin Keykubat düzenlemeler yapsa da sevgili arkadaşlarım, şu ikisini alalım. Düzenlemeler yapsa da maalesef önüne geçemedi. Çünkü ölümünden sonra devlet artık yıkılma sürecine girecekti. Gelelim diğer sorumuza. Çoğu arkadaşım söylüyor canlı yayınlarda. Hocam en sevdiğiniz padişah hangisidir diye. Buyurun. Fatih bu uygulama ile durumlarından hangilerini amaçladı, amaçlamıştır? Fatih Sultan Mehmet Han döneminde vefat eden kamu görevliler, görevlilerinin mallarının devlet hazinesine geçmesine imkan tanıyan müsaade sistemi hayata geçirmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, müsaade ne demekti? Zorla alıkoyum demekti değil mi? Fatih'in buradaki amacı çok zeki olduğunu az çok hepimiz biliyoruz. Fatih'in amacı merkezi otoriteyi korumak ve özel mülkiyeti engellemekti. Yani Fatih şunu diyor: toprağını haksız yere kazanırsan senden o toprağı alırım diyor. Ve kendisine rakip olanları tek tek birer birer eliyor. Şimdi merkeziyetçi yapıyı güçlendirmek aldık mı? Aldık. Devlet otoritesine rakip olabilecek oluşumları engellemek aldık mı? Aldık. Osmanlı veraset sistemini kesin olarak çözüme kavuşturmak. Bunun için kardeş katlini yasallaştırıyor. Sevgili arkadaşlarım, veraset ne demekti? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demekti. E, verasetin müsaadeyle herhangi bir alakası var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız bir ile iki olacaktır. Bazen doğru şıkkı bulup e, doğru açıklayıp şıkları bulamıyoruz ya. Diğer sorumuz değerli arkadaşlarım. Milli mücadele döneminde Kuvayi Milliye'nin kaldırılıp yerine düzenli ordunun kurulmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Yani neden düzenli orduya ihtiyaç duyuldu? Özellikle Mustafa Kemal neden düzenli orduyu istedi değerli arkadaşlarım? A şıkkına baktığımızda Kuvayi Milliye'nin halktan yeterince destek almaması. Şunu bir bırakalım, açıklayacağım sizlere. Bazı Kuvayi Milliyecilerin başına buyruk hareket etmesi. Örneğin T B M M'yi tanımamaları. Kuvayi Milliye birliklerinin Yunan ilerleyişini tam olarak durduramamaları. Sadece oyalıyorlardı arkadaşlarım. Büyük Millet Meclisi'nin düzenli orduyu kurarak topyekün bir mücadele yapmak istemesi en önemli etkenlerden biri olmuştur. Amaç işgalleri sona erdirmekti. Kuvayi Milliye'nin hukuk devlet anlayışı ile bağdaşmaması. Çünkü Kuvayi Milliye birlikleri halktan zorla para topluyordu ve T B M M'yi tanımıyordu. Şimdi A şıkkına baktığımızda diyor ki Kuvayi Milliye'nin halktan yeterince destek almaması. Böyle bir durum yok sevgili arkadaşlarım. Ki zaten Kuvayi Milliye halk demektir. Halk destek veriyordu zaten. Ki zaten halkın üzerine gittikleri için kaldırılma kararı alınıyor. Gediz taarruzundan sonra da kaldırılacaktı ve birinci İnönü Savaşı sırasında da Çerkez Ethem isyan edecekti. Cevabımız burada A şıkkıdır.
Desteği alıyor yani. Geldik diğer sorumuza. Bu durumun sonuçları ile ilgili olarak yargılarından hangilerinin ortaya çıktığı savunulabilir? Bakalım şimdi. Şöyle. Büyük Millet Meclisi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırmasına rağmen halifelik makamına dokunmamış, ancak Cumhuriyet'in ilanından bir süre sonra üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik makamını da kaldırmıştır. Niye iki yıl sonra kaldırdı? Çünkü kamuoyu hazır değildi. Çünkü devlet tepki alabilirdi, değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda laiklik konusunda önemli bir adım atıldı mı? Atıldı. Saltanat kaldırıldı değil mi? Aldık. Devamı da gelecek zaten. Yeni Türk Devleti'nde devlet başkanlığı sorunu ortaya çıkmıştır. Hayır, böyle bir yorum yapamıyoruz. Devlet başkanlığı sorunu Cumhuriyet'in ilanı ile ortadan kaldırıldı sevgili arkadaşlarım. Hükümet bunalımının önüne geçildi Cumhuriyet ilan edildikten sonra. O yüzden bunu eledik. Ulusal egemenlik ilkesi pekiştirilmiş mi? Pekiştirilmiş. Din yerine ulus egemenliği artık hakim kılınmak istenmiştir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? bir ile üç olacaktır. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Canlarım. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Ee, canlı yayınlar gelmeye devam edecek. Biliyorsunuz ki canlı yayınları ben hafta sonuna aldım. Sizin için daha iyi olacak. Yayın denizini birlikte bitireceğiz. Diğer zamanlarda da denemeler gelmeye devam edecek. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.